Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baki Hoca. Karşınızda bir demo dersiyle bulunuyorum ve bu demo dersinde sizlere öğrencilerimizi bu YÖKDİL ve YDS gibi sınavları hazırlarken hangi yol ve yöntemleri izlediğimizi, bunu nasıl yaptığımızı anlatan bir video ile geldim. Şimdi bu videoda size taktiklerimizi göstermeden ama taktiklerimizin nasıl işlediğini, hangi seviyede burada sizlere fayda sağladığını gösterecek ve bunu nasıl yaptığımızı sizin anlayabilmenize yardımcı olacak bir <clears throat> kayıt alıyorum şu anda. Şimdi öncelikli olarak öğrencilerimizin bu sınavlara girerken en büyük yaşadıkları sorunlardan bir tanesi bu sınavlarda gramer hakimiyetinin önemli olduğu hususunda ve öğrencilerin çoğunun kendisinin gramer noktasında yetersiz görmesi. Çoğunlukla bu sınavlara giren öğrencilerden en azından bir intermediate seviyesinde, yani B2 seviyesinde olması beklenir. Bunun yanı sıra öğrencilerden yine bu sınavlarda 3000-4000 kelimeden başlayarak 6000 civarında kelime öncesinde ve sınava hazırlanırkenki süreçte öğrenmesi, ezberlemesi istenir. Şimdi bizim hazırlık sürecimizde bu iki durumda söz konusu değil. Biz öğrencilerimizden ne B2 seviyesinde olmasını bekliyoruz ne de 6000 civarında kelime ezberlemesini bekliyoruz ki bizim inancımıza göre öğrencilerin böyle bir hazırlık sürecinde, bu kadar kısa 5 aylık süren bir hazırlık sürecinde bunları yapabilmeleri ve sınavda başarılı olabilmeleri mümkün değil. Bunun için biz farklı taktikler geliştirdik ve öğrencilerimizin A1 seviyesinde olmaları halinde dahi bu sınavlarda başarılı olabilmelerini sağlayacak taktiklerimiz var. Aynı zamanda bu kelime noktasında da öğrencilerin bir YÖKDİL ve YDS sınavı hazırlık sürecinde 6000 kelime ya da 4000 ya da 3000 kelime ezberleyemeyeceklerini bildiğimiz için, bunun mümkün olmadığını düşündüğümüz için öğrencilerimize yine bu sınavlarda yapabilecekleri bir miktarda kelime ile bu sınav sürecinde hazırlık yapmalarına imkan veriyoruz. Bizim burada öğrencilerimizden istediğimiz 388 kelime ezberlemeleri. Biz böyle bir liste öğrencilerimize sunuyoruz ve bu kelimelerle öğrencilerimizin bu sınava hazırlanmalarının yeterli olduğunu burada gösteriyoruz. Burada en fazla öğrencinin yapacağı bu 388 kelime ve yanındaki eş anlamlarıyla beraber öğrenecek olursa yaklaşık olarak 600 kelimeyi öğrenmesi. Bu da eğer düşünecek olursa 6000 kelimenin mümkün olmadığı bir yerde 388 ila 600 civarında bir kelimenin burada bu süreç içerisinde ezberlenmesinin mümkün olduğu ve öğrencimize biz mümkün olan bir şeyi ondan istediğimizi göreceksiniz. Bu birincisi. Yani toparlayacak olursak öğrencimiz A1 seviyesinde bir İngilizceye sahip olması ve aynı şekilde bizim vereceğimiz bu 388 kelimelik listedeki kelimeleri ezberlemesi bu sınavlarda başarılı olması için yeterli olacaktır. Şimdi sözünü etmek istediğim bir diğer husus şudur. Öğrencinin en çok endişelendiği ve kaygılandığı konuların başında da paragraf soruları geliyor. Bildiğiniz gibi YDS sınavlarında toplam 5 adet paragraf sorusu, yani 5 adet paragraf ve her birinin 4'er sorusundan toplam 20 soru paragraf sorularını oluşturuyor. YÖKDİL'de ise yine 5 adet paragraf, her bir paragrafın 3 sorusu ve toplamda 15 adet paragraf sorusu mevcut. Şimdi çoğunlukla bu sınavlara hazırlanan insanların bu paragraf sorularını tercüme etmesi ve iyice anlaması istenir ki bir paragraf sorusunun örneğini şu anda görüyorsunuz. Şu açmış olduğum 22 Ekim 2023 YDS sınavının birinci paragrafı ve gördüğünüz gibi paragrafımız bir tıbbi paragraf. Ve bu paragrafın sınavda öğrenci tarafından anlaşılması ve ardından gelecek olan 4 tane sorunun da bu paragrafa göre cevaplandırılması isteniyor. Bildiğiniz üzere sınavlarda toplam 80 adet soru var. Toplam olarak hem YDS'de hem YÖKDİL'de ve bunu cevaplandırmak için toplamda 180 dakika gibi bir süre veriyor bize ÖSYM. Bunu soru başına bölecek olursak her bir soru için 2 dakika 15 saniye gibi bir süremiz mevcut sınavlarda. Şimdi bunu paragraflar üzerine gösterecek olursak YDS paragrafları için toplamda 4 soru var her bir paragraf için. Bu da bize toplamda hem paragraf için onu anlamak ve tercüme etmek için ve arkasından gelecek bu paragraf sorularının her bir şıkkına bakmak ve geriye dönüp kontrolünü sağlamak, bir kere daha geriye dönüp yanlış mı doğru mu paragrafın içerisinde aramak gibi bütün yapacağımız bu faaliyetlerde bize 9 dakikalık bir süre veriyor. Ve bu da aşikardır ki asla yeterli olmuyor. Çünkü ÖSYM bize bu paragrafları okumak için ekstra bir soru süresi vermiyor. Sadece soruyu çözmek için bize 2 dakika 15 saniye veriyor. Ama asla bu paragrafı tercüme etmek için verilen bir süre söz konusu değil. Dolayısıyla burada 5 tane paragraf olduğu için Bu paragrafın anlaşılması 5 ila 10 dakika arasında öğrenciye göre değişmekle beraber tercüme etmeye kalkarsa bunu süreceği için toplamda yaklaşık olarak 5 dakika üzerinden konuşacak olursak sınavda ekstradan bir 25 dakikasının gittiğini ya da 10 dakika bir paragrafın anlaşılması ve tercüme edilmesine çalışıldığı zaman sınavda 50 dakikalık bir süresinin sadece paragrafları anlamaya ayırması gerektiğini görüyorsunuz. Ancak ÖSYM'nin vermiş olduğu bu sınav süresi içerisinde bu mevcut değil. Bu yüzden dolayı da çoğu öğrenci bu sınavlarda süre yetersizliğinden şikayet etmektedir. Sürenin yetmediğinden şikayet etmektedir ve bunlara çok haklıdır. İşte bütün bu sorunların yanı sıra başka sorunlar da mevcut. O sorunlardan bir diğeri de bu paragrafların bir makalenin içinden alınmış olması. Yani herhangi bir özel olarak daha anlaşılabilir kılınacak tarzda bir hafifletilmiş, basitleştirilmiş bir makaleyle karşı karşıya olmadınız. Direkt olarak bir dergiden alınmış şekliyle kopyala yapıştır şeklinde bu sınava buraya yapıştırıldığını biliyoruz. Dolayısıyla hem kelime açısından hem gramer açısından oldukça zorlayıcı oluyor bu. 6000 kelime ve üstü ve yine B2 seviyesinde bir İngilizce ve üstü bu paragrafların anlaşılması için aslında geleneksel yöntemlerde aranan bir şey ve istenen bir şey. Tabii bunların hiçbirisi bence mümkün değil. Öğrencilerin çoğunun seviyesi bu şekilde değil. Ve bunları bu kısa hazırlık sürelerinde, bu 5 aylık hazırlık süreçlerinde de yapmaları da mümkün değil. Dolayısıyla biz bütün bunları da göz önünde bulundurarak paragraf soruları olsun ve birazdan göreceğiniz diğer soru tipleri olsun, hepsi için A1 seviyesinde bir öğrencinin 388 kelimeyle birlikte aslında bütün soru tiplerini rahatlıkla çözebileceğini ve buradan bu sınavlardan arzu ettiğinden çok daha yüksek puanlar alabileceğini ve bunu taktiklerin de çok uygulanabilir, çok basitleştirilmiş ve bu seviyede, dediğim seviyede A1 seviyesinde öğrencinin hemen uygulayabileceği tarzda olduğunu siz de göreceksiniz. Şimdi bu noktada ilk öncelikli olarak soru tiplerinin bir tanesi olan bu paragraf sorularında nasıl bir işlem yaptığımızı ben size detaya girmeden bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi biz öğrencilerimizden derslerde de hazırlık yaparken bu sınavların hazırlık sürecinde öğrencilerden sadece bu paragrafa şöyle bir göz ucuyla bakmalarını bekliyoruz. Bir tercüme etmelerini ya da bu çeviri yapmalarını, bu paragrafı çevirmelerini beklemiyoruz, istemiyoruz. Böyle bir şey onlardan talep etmiyoruz. Sadece gözlerin ucuyla bu paragrafın neyden bahsettiğini anlamaları bizim taktiklerimizle beraber aşağıda birazdan göreceğiniz soru tiplerini çözmek için yeterli olacaktır.
Bunu yaptıktan sonra, üstünden bir geçtikten sonra bu paragrafların aşağıda öğrenciler benim onlara göstereceğim soru çözüm taktiğiyle bu soruları yapabiliyor hale gelecekler. Olay şöyle gerçekleşecek. Biz her bir soru tipini ayrı birer kompartman gibi düşünüyoruz ve her birini ayrı ayrı öğretiyoruz. Paragraf sorularını öğretmeye başladığımızda ilk akşam paragraf sorularının nasıl çözülmesi gerektiğini, tekniğimizin, taktiğimizin ne olduğunu öğrencimize o ilk derste, o ilk saatte gösteriyoruz. O ilk saatte gösterdikten sonra öğrencimiz o andan itibaren durumundan, halinden bağımsız olarak herhangi bir kelime bilgisi olmaksızın, herhangi bir gramer bilgisinde artış olmaksızın o andaki mevcut haliyle o ilk saatte öğrettiğimiz o taktikten sonra ikinci saatten itibaren kendisi taktiklerimizi rahatlıkla uygulayabiliyor hale geliyor. Hemencik uygulamada öğrencilerimiz bu taktiklerimizi uygulayarak burada yanlış şıkları eleyebiliyor ve doğru cevaba ulaşabiliyor. Bizim taktiklerimiz özellikle yanlış cevapları bulmaya odaklıdır arkadaşlarım. Bütün soru tiplerinde bu şekilde hareket ediyoruz. Yanlış şıkkı bulmaya odaklıyız. Bu yanlış şıkkı nasıl yaptığını o ilk dersimize gösterdikten sonra öğrencimiz yapabiliyor hale geliyor. Aynı zamanda bu taktiğimizi gösterirken ve uygulamalarını yaparken, pekiştirmelerini yaparken de sadece ve sadece ÖSYM'nin yapmış olduğu ve çıkmış olan YDS ve YÖKDİL sorularını kullanıyoruz. Başka hiçbir kaynak burada kullanmıyoruz. Böylece hem öğrencimiz bu taktiklerimizin ÖSYM'nin yapmış olduğu bu YÖKDİL ve YDS sınavlarında ne kadar işe yaradığını görmüş oluyor. Aynı zamanda da sınava doğru bir kaynakla hazırlanmış olmanın verdiği güvenle sınavda da aynı şekilde, aynı tarzda, ÖSYM'nin yaptığı tarzda sorularla karşılaşacağı için çok büyük bir rahatlıkla bu sınavlarda başarılı olabiliyor. Şimdi bu noktada bu paragraflar konusunda öğrencimize o ilk saatte gösterdiğimiz o teknikle uygulamaya geçtiği andan itibaren yaptığı iş şu oluyor. Örneğin yukarıda şimdi bu paragrafı süzdükten sonra asla tercüme ya da anlama değil, sadece neyden bahsettiğini, içinde neyden söz edildiğini bilgi olarak süzdükten sonra mevcut haliyle kendi gramatik ve kelime bilgisi dağarcığıyla aşağıda göstereceğim tekniklerle Aradığımız bazı hususlar var. O hususların mevcut olduğu şıklar yanlıştır. O hususun olmadığı şık <clears throat> doğrudur anlayışımızı öğrenci burada uyguluyor olacak. Burada A şıkkına baktığı zaman öğrencimiz o gösterdiğimiz hususların bu A şıkkında mevcut olmadığını görecek. Dolayısıyla A şıkkına herhangi bir işlem yapmayacak. B şıkkına baktığı zaman asla <clears throat> okumak ya da tercüme etmek gibi bir şeyimiz yok. Direkt şıkka baktığı zaman o bir şeyi arayacak. O bir şeyi burada gördüğü için B şıkkını eleyecek. Aynısını C'de o bir şeyi gördüğü için C şıkkını, aynı şekilde <clears throat> o bir şeyi gördüğü için burada Denizli şıkkını, yine aynı şekilde o bir şeyi gördüğü için Edirne şıkkını eleyecek ve elinde doğru cevap olarak Adana şıkkı kalacak ve onu işaretleyecek tekniklerimiz çerçevesinde. Şimdi tekniklerimiz çerçevesinde biz çoğunlukla buradaki doğru ve yanlış cevaplar arasında şu kadar şöyle bir oran yakalıyoruz. Bazen şu anda olduğu gibi 4 yanlış şıkkın 4'ünde bu tekniklerimizin yardımıyla bulabiliyoruz. Bazen de bu 4 tane yanlış şıkkın 3'ünü ya da ikisini bulabiliyoruz. Ortalamada genellikle 2 ya da 3'ünü, 3 gibi düşünebilirsiniz. Bazen şansımız yaver gidiyor 4'ünde. Bazen şansımız az yaver gidiyor. 4 yanlış şıkkın ikisini burada tespit edebiliyoruz. Dolayısıyla ortalamada 4 yanlış şıkkın 3'ünü burada tespit edip geriye bir doğru bir yanlış kalacak şekilde bir durum meydana getirebiliyoruz. Bu durumdan sonra da yukarıda bilgisini süzdüğümüz o paragraftan anladığımız, o süzdüğümüz bilgi kadarıyla doğruyla yanlış arasında hangisinin yanlış, hangisinin doğru olabileceğini o süzdüğümüz bilgiye başvurarak tespit ediyoruz ve böylece soruyu hızlı bir şekilde, doğru bir şekilde çözebiliyoruz. Yaptığımız işlem bu. Ve dediğim gibi bunu ilk derste gösterdikten sonra ilk derste öğrenci hemen uygulayabiliyor hale geliyor ve bu mesela YDS sınavında ve bunun gibi diğer YDS sınavlarında sorulmuş olan 20 tane paragraf sorusunda her seferinde minimum 11-12 civarında 20 sorudan 11-12 tanesini doğru bir şekilde cevaplandırabiliyor. Kimden bahsediyoruz? A1 seviyesinde present tense, present continuous tense, simple past tense bilen ve temel kelimelerin ondan sonra 100-150 kadar temel kelime bilen bir öğrenciden bahsediyoruz. Ve YDS sınavındaki paragraf sorularında yaptığı, elde ettiği hemen gösterdiğimizden sonraki dersten itibaren, birinci saatten itibaren öğrencinin elde ettiği performanstan bahsediyoruz. 20 soruda hemen 11-12 net yapabiliyor hale geliyor.
Daha kendisi tam anlamıyla paragrafta ne yazıyor bilmiyor. Paragrafı tercüme etmiyor. Paragrafı çevirmiyor. 6000 kelime ezberlemiyor ve gramere hakim değil. Bu YÖKDİL sınavlarına gelecek olursak, orada da yine 5 paragraf ve her paragraf 3'er sorusu toplam 15 sorunun da yine her seferinde yaklaşık olarak 10, 9, 10, 11 civarında yine 15 sorudan net yapabildiğini yine kendiniz göreceksiniz. Paragraflardaki yapmış olduğumuz sistem bu. Şimdi bunu kenara koyuyorum. Geçiyorum diğer soru tipi olan ve YÖKDİL sınavlarında paragraflardan daha çok yer tutan ve daha fazla sorudan oluşan bağlaç sorularına. Bu YÖKDİL sınavlarında 15 tane paragraf sorusu olmasına rağmen iş bağlaç sorularına geldiği zaman toplamda 24 adet bağlaç sorusuyla karşılaşıyorsunuz. Bu bağlaç sorularının iki tipi burada karşımıza çıkıyor. Bunlardan birincisine ben birinci tip bağlaç soruları diyorum ki bu bağlaç sorularında soru kökü verilmekle beraber üst tarafta, aşağıda ise sadece bağlaçlar verilmektedir. Bu şekilde aşağıda seçeneklerde sadece bağlaçların verilmiş olduğu sorulara birinci tip bağlaç sorusu adını veriyorum ve bunlardan toplamda 13 adet YÖKDİL sınavında sorulmaktadır. Arkasından 31. soruda başlamakla beraber 41. soruya kadar devam eden ikinci tip bağlaç soruları gelmektedir. Burada ise ÖSYM bize burada soru cümlemizin yarısını soru kökünde vermekte. Aşağıdaki seçeneklerde ise diğer yarısını bize seçenek olarak sunmaktadır. Ve bu seçeneklerden biri doğru, diğer dördü de yanlıştır. İşte bu bağlaç soru tiplerinin ise benim verdiğim ismiyle ikinci tip bağlaç soruları olarak bunları adlandırmaktayım. Şimdi her iki bağlaç soru tipi için de arkadaşlarım aynı YDS paragraf sorularında olduğu gibi, aynı YÖKDİL paragraf sorularında olduğu gibi kullandığımız ve yine yanlışlıkları elemeye dayanan yöntemlerimiz var. Bu yöntemleri öğrenciye ilk saatte, bu soru tipine başladığımız ilk saatte öğrettikten sonra hemen bir sonraki dakikadan itibaren öğrenci bunları kendisi uygulayabiliyor hale geliyor. Bakın, bir saatlik bir ön gösterimden sonra bu soru tipini nasıl yaptığımızı uygulamalar olarak, teorik değil, Pratik olarak uygulamasını öğrenciye gösterdikten sonra öğrenci bir sonraki dakikadan itibaren kendisi yapabiliyor hale geliyor. Ve buradaki dayandığımız şey direkt olarak yanlışlıkları eleme şeklinde gidiyor. Örneğin mesela bu sınav sorusuyla karşılaşmış olsaydınız sınavda, öğrencilerimiz burada görmüş olduğunuz bu sorulardan şurada as if'i direkt olarak eleyecekti. Bakıyorum burada unless'i direkt olarak eleyecekti. Yine bakıyorum burada içerisinden, burada içerisinde 3 şık geriye kalacaktı. Ve bunun içerisinde bakıyorum just as'i de eleyecekti. Gösterdiğim taktikler çerçevesinde. Direkt geriye B ve C şıkları kalacaktı. Burada öğrettiğim o taktikle 3'ünü eledikten sonra yine geriye kalanlar arasında yine ne yapacaklarını gösterdiğim taktik de yine onlara sunulacak, sunuluyor. Ne yapacaklarını çok iyi öğreniyor. Ve bu ikisinin arasında kalıp soru kökü bağlantısında hangisinin doğru cevaplanması gerektiğinde yine tek bir kelimeye bakarak burada yapabiliyorlar ve yapabiliyor hale o ilk saatten sonra geliyor. 12. soruda burada olduk gibi yaptıktan sonra örneğin mesela 13. soruda A şıkkını direkt eledikten sonra D ve E şıklarını da aynı şekilde geriye burada yine B ve C şıkları kalacak. Yine burada da öğrenci çok net bir şekilde bu B ve C şıkları için ne yapacağını yine çok basit. A1 düzeyinde bir öğrencinin yapacağı basitlikte soru kökünü anlamaya dayanmayan, 6000 kelime bilmeye dayanmayan, benim göstereceğim başka bir taktikle ne yapacağını çok bir net bir şekilde öğrenci biliyor ve ona göre burada soru köküne bakıp B mi C mi burada işaretleme yoluna gidiyor. Bütün buradaki bu birinci tip bağlaç soruların tamamında bu söylediğim şey geçerli. Arkasından ikinci tip bağlaç sorularına geçtiği zaman ki büyük oranda Türkiye çapında öğrencilerin kabusu niteliğini taşımaktadır bu sorular ki toplam 11 tane var bu soru tipinden. Öğrenciler burada benim onlara göstereceğim yine eleme yöntemleriyle burada yanlış şıkları elemeye gidiyor. Bu yanlış şıklarında burada bir şey gördükleri için bu E şıkkını eleyecekler. Yine aynı şekilde burada <clears throat> D şıkkında yine bir şey gördükleri için eleyecekler. Yine şöyle baktığım zaman şu 3 şıkkın geriye kaldığını göreceksiniz. D ve E şıklarını burada rahatlıkla eleyebilecekler. Arkasından kalan A, B, C şıkları arasında doğru cevaba onları ulaştıracak olan taktiği de öğrencilerime gösteriyorum. Ve yine tercüme etmekten bağımsız olarak yine bu noktada kelime bilgisinden o 6000 kelimeyle hiç alakası olmayacak tarzda bambaşka bir taktikle öğrencinin burada doğru cevaba nasıl ulaşabileceğini öğrettikten sonra öğrenci burada doğru cevap olan C'ye rahatlıkla ulaşabiliyor. Yine keza bir sonraki soruya bakacak olursak burada öğrenci E'yi eleyecek. Göstereceğim bir şeyden dolayı. Burada keza aynı şekilde herhangi bir şey var mı diye baktıktan sonra bunda herhangi bir şey yok. Burayı toparlayalım. C şıkkına bakalım. Burada bakayım. Herhangi bir şey yok. Burada B'yi eleyecek. Burada da A'yı eleyecek. Burada geriye B ve C şıkları kalacak. Bu B ve C ve D şıkları kalacak. Ve bu C ve D şıklardan hangisinin doğru cevap olacağını öğrenci yine göstereceğim. Bu doğru cevap bulma yöntemiyle geride kalanlarla nasıl bir işlem yaparak hangi taktikle, ki tek bir taktiğimiz var, onu da söyleyeyim. Hani her bir soru için ayrı ayrı taktiğimiz yok. Bütün soru tiplerinde kullandığımız tek bir taktik var. Bu bağlaç sorularında hep o taktiği uygulayarak burada doğru cevap C midir D midir direkt doğrudan ona ulaşabilecek. Bütün bu ikinci tip bağlaç sorularında bunu uygulayarak yine bu bağlaç sorularından ki toplam 24 adet var, minimumda hedeflediğimiz ve başarmaya çalıştığımız 17-18 civarında net bir şekilde bu söylediğim taktikler çerçevesinde net çıkarmak. Yani 24 tane sorudan minimumda ne yazdığını bilmeden, gramer bilgisindeki o A1 seviyemizdeki halimizle 6000 kelime ezberlemeden 388 kelimeyle ve hızlı bir şekilde 24 sorudan 17 ve 18 civarında doğru cevaba hızlı bir şekilde ulaşıyoruz. Sınavda bakacak olursak bu bağlaç soruları 24 adet, YÖKDİL'den bahsediyorum. 15 adet paragraf sorusu, toplamda 39 adet, yani sınavın bir soru eksiğiyle yarısını bu iki soru tipi teşkil ediyor. Ve en çok da korkulan soru tipleri bu ikisi.
Ve bu ikisinde elde ettiğimiz sonuçlarda az önce söylediğim gibi paragraflarda 15 soruda 9 ila 11 arası, ortalama 10. Bağlaç sorularında 24 soru var, ortalamada 17-18 ve doğrudan bu seviyedeki A1 seviyesindeki bir öğrencinin bu iki soru tipinde yaklaşık olarak <clears throat> 28-29 soruyla bu alanı bitirmesini sağlıyoruz. Ki bunlar en çok korkulan, en çok tedirgin eden iki soru tipi. Bunun dışında kalan soru tipleri bildiğiniz gibi tense soruları ki orada da 4 tane var ve çok kolay yöntemimiz var orada bizim. Yine kelime soruları var. Bu 388 kelimeyle onları çözüyorsunuz. Yine çeviri soruları var. Toplam 12 adet. Yine orada taktiğimiz var. Yine çeviri yapmadan yine orada rahatlıkla ne yapabileceğinizi, basitçe neye bakmanız gerektiğini ve bunu nasıl yapmanız gerektiğini öğrenciye çok kolay bir şekilde göstererek doğru cevaba ulaşmanı sağlıyoruz. Ve bu sınavlardan yüksek netlerle ve yüksek puanlarla bu taktikler çerçevesinde başarılı olmalarına yardımcı oluyoruz. Ve bunu yaparken dediğim gibi asla bir teorik eğitimimiz yok. İlk dersimizden itibaren kompartman şeklinde ilerlediğimiz için, yani her bir soru tipini ayrı ayrı ele aldığımız için öğrencimiz direkt olarak zaten kendisi hemencecik bu taktiklerin ne kadar işe yarar olduğunu kendisi zaten görüyor. Yani bir 3 aylık bir eğitimden sonra bakın neler yapacağız, ne büyük olaylara imza atacağız gibi bir vaadimiz yok bizim öğrencimize. Biz öğrencimize herhangi bir soru tipine başladığımız zaman direkt ilk saatten sonra, yani o ilk saatte göstermiş olduğum o soru tipiyle ilgili olarak taktikten sonra o haliyle, o mevcut haliyle direkt olarak ikinci saatten itibaren o soru tipi neyse onu uygulayabiliyor hale geliyor. İlk dersimizden itibaren böyle. Hepsini ayrı ayrı kompartman olarak ayrı ayrı ele alıyoruz soru tiplerini. İlk saatte o taktiğimizin ne olduğunu gösteriyoruz. İkinci saatten itibaren öğrencimiz, o A1 seviyesindeki öğrencimiz dahi o taktiği uygulayabiliyor hale geliyor. Kabaca taktiklerimizle bu sınavlarda nasıl başarılı olduğumuzu anlattığım videomu umarım açıklayıcı bulmuşsunuzdur. Daha fazla sorunuz olacak olursa aramaktan ve daha fazla bilgi almak için benimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Her zaman öğrenciye yardımcı olmak için elimden geleni yapmak için hazırım. Size bu sınavlarda üstün başarılar diliyorum. Emeklerinizin karşılığını fazlasıyla almanızı diliyorum ve yolunuzun her daim ve bahtınızın da her daim açık olmasını diliyorum. Hepiniz hoşça kalın. Bana ayırdığınız vakit için teşekkür ederim.